Hem Hepsiburada'nın firması hem de değişen ve müşteri odaklı dağıtım hizmetlerini dönüştürmek amacıyla kurulmuş bir teknolojik firmayla ve isimle sizleri buluşturacağım. Hızlı entegrasyon kabiliyetiyle birlikte katma değer sağlayan çok başarılı bir firma. 2016'da aslında kendisi profesyonel anlamda ilerlemeye devam etti ama çok kısa sürede Türkiye'de ilk üçe giren firmalar arasına girdi. HepsiJET Kıdemli Türkiye Satış Müdürü Sayın Pelin Üzer geliyor. Hoş geldiniz Pelin Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi biz böyle gayet aktif sabahtan beri koşturuyoruz ve sizinle de dışarıda bu köşede konuşurken B2B görüşmelerle ilgili size de bazı bilgiler geliyordur.
Evet.
Nasıl interaktif mi sizce ortam? Nasıl geçiyor?
Kesinlikle çok interaktif. Kesinlikle çok doğru eşleştirmeler söz konusu. Çok da böyle heyecanlı bir ortam da var. Bir de şey de heyecanı var.
Evet.
İşte aralarda bir anda geç kalmamanız lazım.
Evet.
İlgili kişi sizi bekliyor olabilir. Bir anda numaraları bulamıyorsunuz falan. O da ayrı bir keyif. Çok güzeldi.
Sizin diğer buluşmalarınızdan galiba farkı kısa sürede bir an önce anlatımımızı, sunumumuzu yapıp doğru kişilerle bir araya gelmek, değil mi?
Kesinlikle. Aynen, aynen, aynen öyle.
O zaman sizin tecrübeleriniz ve HepsiJET'in bu kadar zaman içerisinde büyümesiyle ilgili bilgilerinizi de bence arkadaşlarımız nacizane fikrinizle ve samimiyetinizle bekliyordur.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güzel bir sahne olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Herkese tekrardan ben de merhaba diyorum ve iyi ki geldiniz diyorum. Biz bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Bizim için çok keyifli bir etkinlik oldu, Merve Hanım'a da aktardım hani gibi. Öncelikle sizlerin de bugün burada olmanızdan dolayı çok mutluyuz. Bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonrasında bu güzel organizasyonda bizi bir araya getiren oniki ekibi, başta Ziya Bey olmak üzere ve tüm ekibine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ben sunumu başlamadan önce ilk önce biraz hani kendimi anlatmak istiyorum. Biraz da heyecanlıyım. Belki bu heyecanımı da biraz kendimi anlatarak atabilirim. İsmim Pelin Üzer, HepsiJET firmasında satışın başında görev yapıyorum. Ama 18 yıla yakın kargo sektöründe, satış alanlarında görev yaptığımı söyleyebilirim. Yine HepsiJET'in bugün neler yaptığını anlatmadan önce aslında biraz sizlere HepsiJET'in kurulum hikayesinden bahsetmek istiyorum. HepsiJET, Hepsiburada'nın zaman içerisinde çok büyümesi ve bu büyümeyle beraber aslında müşterilerine farklı hizmetler sunma ihtiyacı çerçevesinde kendi kargo yatırım şirketi, yani kendi kargo firmasını kurma kararıyla aslında yola başlıyor. Hepimiz Hepsiburada'nın ilk reklamlarını hatırlayacağızdır. İşte Gülben Ergen'in, işte Fatih Terim'in bizlere eşlik ettiği reklamlarında. Orada şöyle bir ifade vardı biliyorsunuz ki, bu sipariş, bu ürün ayağıma gelecek. Aslında biz o günlerde internet üzerinden satışta, e-ticarette kargonun ne kadar kıymetli olduğunu ilk vurguladığımız aslında alan olduğunu söyleyebilirim.
Hepsiburada kargo anlamında hikayesine başlarken aslında ilk önce şuna bakmış. O dönemde Hepsiburada'nın müşteri ne tür şikayetlerle bize geliyor? Sektörde hangi sıkıntılar var aslında? Bunları bir mercek altına almış ve bunu yaparken de aslında dediğim gibi tamamen merkezine müşteriyi almış. Ve o dönemde hepimizin bildiği gibi işte sahada kurye arkadaşlarımızın işte geldik bulamadık ama müşterimizin ben evdeydim, kurye gelmedi deyimlerini, şikayetlerini her yerde çok sık rastlıyorduk tabii ki. Ve biz o esnada şunu gördük aslında, müşteriye dokunan en kıymetli yer aslında saha ekibi. Dolayısıyla biz aslında biraz buraya yatırım yapmaya karar vererekten yolumuza başlangıç vermiş olduk. Bizim şu an hani sahada teslimatı yapan arkadaşlarımız aslında bizim iş ortaklarımız. Yani o döneme kadar kargoların şubelerinin iş ortaklığı mantığını aslında biz biraz sahada müşterimize dokunan, hizmet veren arkadaşlarımıza indirgemeyi doğru bularaktan taşımacı kurye dediğimiz ya da taşımacı diye iş ortaklığı diye tarif ettiğimiz operasyon yapımızı kuruyoruz aslında. Bu taşımacıdan kastım ne? Ondan biraz bahsedeyim size. Taşımacı arkadaşlarımız aslında bizim hani siz gibi, ben gibi aracı olan aslında arkadaşlarımızın birlikte yola çıktığımız kişiler olduğunu söyleyebilirim. Bu arkadaşlarımız öncelikle bir müşteriye nasıl dokunması gerektiğini, taşıdığı kargonun ihtiyacının, ya daha doğrusu alıcı müşterinin ihtiyacını çok iyi bilen arkadaşlarımız. Şöyle ki, bugün bir kedi kumu taşıyan bir taşımacımız eğer ilk seferde müşterisinin kapısına gittiği zaman eğer müşteriyi bulamıyorsa mutlaka telefonla arayıp şunu söyleyebiliyor. Benim de evimde kedim var ve bu kedi kumuna mutlaka ihtiyacınız hani vardır ve ben bunu bu akşam mutlaka size teslim edeyim ya da yarın tekrardan ne zaman getireyim diye aramayı zaten kendi yapıyor. Ya da bir oyuncak taşıyan, oyuncak teslimat yapacak bir arkadaşım o oyuncağı bir çocuğun beklediğini bilerekten, onun heyecanını hissederekten aslında evine mesai saati bitse bile geç vakitte de olsa müşterimize elden teslimatını yapabiliyor. Yani bunu zaten kendisi yapıyor. Dolayısıyla aslında bu hani süreçlerle birlikte hizmet kalitesini arttıran bir akış olması söz konusu. Şunu da söyleyeyim bu arada. Pardon. Biz evet Hepsiburada'nın grup şirketiyiz, evet ve tabii ki ağırlıklı taşıdığımız hani kargo Hepsiburada'nın kargoları ama HepsiJET sadece Hepsiburada'ya hizmet veren bir şirket değil. Bizim içeride Hepsiburada haricinde farklı markaların da sitelerinden çıkan hani kargolarını da taşıyabiliyoruz. Şöyle bir kapsamımız yok, sadece eticaret kargosunu taşırız diye. Taşıyabildiğimiz ebattaki her türlü kargoyu taşımak yoksa bir kısıtımız bulunmuyor. Ürünlerimize geldiğimiz zaman bizim 4 temel ürünümüz var aslında. Standart hizmetimiz evet hani kargo taşıma hizmetimiz aslında.
Biz burada neyi farklı kılıyoruz aslında? Şöyle ki biz bir adrese gittiğimiz zaman eğer müşterimiz yerinde yoksa mutlaka arayıp kendisini ne zaman müsaitse tekrardan teslimatını yapmak üzere adresine gidiyoruz. Zaten bütün bu süreci SMS'le takip ettirebiliyoruz. Ta ki bugün işte teslimatına 3 saat kala dahi SMS'le mail atıp link iletip aslında canlı takip imkanı sağlayabiliyoruz. Böylece sözümün de başında söylediğim gibi geldik bulamadık şikayetlerini de otomatikman ortadan kaldırdığımızı söyleyebilirim. E-ticaret sektöründe hız çok önemli. Bu hızla hani beraber müşterinin beklediği zamanları teslimatı yapmak da çok önemli olduğunu biz gördük aslında ve bugün ve yarın randevu hizmetlerimizde aslında bunu sağlıyoruz. İnternetten satış yapıldığı zaman, alışveriş yaptığı zaman hepimizin en büyük çekincesi aslında eğer ben bu ürünü beğenmezsem nasıl iade edeceğim hep şüphesi ve endişesidir. İşte biz de bu müşterimize aslında bu endişe olan müşterimize yanında olmak adına bir siparişin evinden de istediği zamanda alımını yapabiliyoruz. Bununla beraber artık e-ticarette birçok hani şeyi artık internetten alıyoruz. İşte beyaz eşya, mobilya gibi. HepsiJET X'ler hizmetimizle beraber biz müşterimizin kapısına, büyük eşyasını da teslimatını yapabiliyoruz. Aslında kapısına ya da katına teslimat yapmakla beraber evin içerisinde nereye o kargo monte edilecekse oraya kadar da teslimatını yapıyor oluyoruz. Bunları yaparken tekrardan şunu söylemek isterim ki bizim tek varlık nedenimiz aslında müşterimize mükemmel bir hizmet sunmak ve bu çerçevede şu an %97 bir teslimat performansımız söz konusu ve bugün taşıdığımız kargonun %65'ini müşterimizin talep ettiği saatte teslimat yapıyoruz. Bugün iki tane iade kargosu olan müşterimizin bir tanesinin evden kargosunun iadesini biz topluyoruz. Ve şunu biliyoruz ki bugün bir müşterinin bir internet sitesinden tekrar alışveriş yapması için aslında kargodaki yaşadığı deneyim çok önemli olduğunu farkındayız ve bu farkındalıkla aslında var olduğumuzu söyleyebilirim. Bunu yaparken yenilikçi hizmet modelimizle birlikte her zaman müşteri odaklı yaklaşımımız. Müşterimizin kampanya zamanlarında yanlarında en destekleyici çözüm ortağı olarak bulunuyoruz. Asla kota ve limit, cumartesi pazar demeden hizmetlerimizi hız kesmeden devam ediyoruz. Bununla beraber taşımacı modelimizde tüm sahada güvenilir bir hizmet sunuyoruz. Ve tabii ki bunları yaparken en güçlü ama en güçlü kasımız teknolojik altyapımız. Bütün teknolojik altyapımızı aslında sahamızı yönettiğimizi söyleyebilirim. Peki HepsiJET nerelere gidiyor, hangi illere gidiyor diye soracak olursanız da biz 81 ilde varız. Hatta 81 ilde olmakla beraber bugün eticaret hani kargo hareketinin çok yoğun olduğu 450'den daha fazla ilçede de varız. Ve hani şunu da hani söyleyeyim. Bugün Hepsiburada'nın 30 binden daha fazla satıcısından Türkiye'nin her yerinden kargo alıp her gün yüz binlerce Teslimatını yapıyoruz ve geldiğimiz zaman da Türkiye'nin şu an 92-93'ünü cover edebilir bir hizmet ağımız söz konusu. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Sadece hizmet verdiğimiz hani firma Hepsiburada değil. Tabii ki içerideki taşıdığımız kargonun büyük bir kısmı Hepsiburada'ya ait. Ama bizim içeride ilk günden beri de önceliklendirdiğimiz gibi, hep benimsediğimiz hani gibi bizim farklı farklı markalara da hizmet vermemiz söz konusu. Dolayısıyla biz Hepsiburada haricinde de taşıma işlemi yapıyoruz. Yavaş yavaş sunumumun sonuna gelirken aslında HepsiJET, aslında Merve Hanım çok güzel özetledi. Biz hani şu an sektörde gerçekten büyük oyuncular arasında yer aldığımızı söyleyebilirim. Kasım ayında da bunu aslında gösterdik. Kasım ayında neler yaptık? Kısaca bunlara bahsedip sunumu bitiriyor olacağım. Biz Kasım ayında taşıdığımız kargonun %73'ünü ertesi gün teslimat yaptık. Ve hani toplama ve teslimatlarda net %97 teslimat performansı gerçekleştirdik. Şikayetvar.com'da teşekkür oranı en yüksek olan birinci kargo şirketi olduk ve biz bütün Kasım ayı boyunca 4,5 milyondan daha fazla adrese uğrama yaptık. Yani 6 milyon kilometre kat ettik. Başka bir deyişle Türkiye'nin çevresini 150 kez dolaştık aslında. Ve Hepsiburada üzerinden taşınan kargoların %80'ini HepsiJET taşıdı. HepsiJET X-Large hizmetimizle ise aslında %71 taşıdığımız hani kargoyu söz verdiğimiz teslim zamanından çok erken teslimat yaptık ve 99,5 bir müşteri memnuniyeti sağladık ve bunu yaparken de günde 5000 tane teslimatı 1.67 günde teslimat yaptık. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Ve bunun gerçekten benim için belki en az heyecanlandığım bir sunum oldu. Kesinlikle ekibin, kesinlikle salonun enerjisi. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.